Ben Melisa, lisede 12. sınıf öğrencisiyim. Deprem bölgesinde insanların kendi elleriyle ürettikleri ürünlerin satışlarını şok marketlerde gerçekleştirme fikrini buldum. Şok marketlerin desteğiyle birlikte Hatay'da, deprem bölgesinde kooperatif arayışlarına başladık.
Depremden sonraki süreçte biz tam bitti dediğimiz anda aslında yeniden başladık şok marketlerle birlikte.
Kadınların hayatın her alanında güçlü bir sesle ben de varım diyebilmesini arzu ediyoruz. Ülkemizin farklı bölgelerindeki kadın kooperatiflerinden tarhanadan erişteye, nar ekşisinden kurabiyeye, zeytinden el işi tülbente kadar el emeğiyle üretilen ürünleri satın alarak müşterilerimizle buluşturuyoruz.
Hemen bir haftanın içinde her şeyi hızlandırdı Şok Marketler. Bir baktık şok marketlere ürünlerimizi vermeye başladık. Hayal kuramıyorduk. Şimdi hayal kurmaya başladık.
Proje öncesi 15 kadınla beraber kooperatifimizde bir şeyler üretmeye çalışıyorduk. Ben de Varım projesiyle koşmaya başladık.
As UN Women, we are partnering with Yıldız Holding to promote gender-responsive procurement, which means supporting the stores to benefit women who are entrepreneurs, who have their own products so that they can sell the products, and also to support the producers of those products so that they can really enter into the economy. So through our partnership, we wanted to come and visit the work with Şok Market to understand how women's products are being introduced into the market.
2020 yılında Yıldız Holding Kadın Platformu'nu hem iş dünyasında hem de sosyal hayatta fırsat eşitliği sağlayabilmek amacıyla kurduk ve bugün çok sayıda projemizin çıktılarıyla ve sonuçlarıyla da gurur duyuyoruz.